İyi geceler efendim. Survivor Ekstra hepiniz hoş geldiniz. Sevgili Semih Öztürk, İhsan Tarkan, Hanzade Durmuş'la birlikteyiz. beş beş kafa kafaya giden bir dokunulmazlık oyununun ilk yarısını izledik. İkinci yarısı da yarın T V sekiz ekranlarında olacak. Acaba bu kıran kırana geçen mücadeleyi kim kazanacak? Sevgili İhsan, Amerikan güreşlerini aratmayacak <laughs> görüntüler izledik. Özellikle Yunus Emre Karabacak ve İsmail Balaban arasında. Sevgili Senem Survivor iki bin yirmi beşe veda etti. Kendisine geçmiş olsun dileklerimizi sunuyoruz. Kırmızı takım fokur fokur kaynıyor. Bununla ilgili çok özel görüntülerimiz var. Mavi takımın da Batuhan Karacakaya'ya ciddi eleştirileri var. Bunları değerlendireceğiz. Ama önce sevgili İhsan hemen oyunla başlayalım.
Başlayalım.
Tuğba'cığım, İhsan'la aramıza e, Yunus Emre Karabacak ve İsmail Balaban'ın oyunundan kesitler sunarsan çok seviniriz.
Oh oh oh.
Çünkü halkanın artık bir öneminin kalmadığı anlardı e, Survivor izleyenleri için. Yani amaç hani halkayı bir yere geçirmek ama e, tamamen güreşe döndü diyebiliriz.
Valla belli yerlerde güreşe döndüler. Ee, ama ben iki arkadaşı da tebrik ediyorum. Yani yani ikisi de kazanmıştır benim nazarımda. Çünkü inanılmaz bir mücadele. Ben yani kendimi böyle bir Kırkpınar'da e, böyle güreş ağasının yanında acayip final maçını izler gibi hissettim. Ee, yani evet güreşe döndüler ara ara ama ben oyuna sadık kaldıklarını düşünüyorum burada. Ama mesela tanıtımda gördüğüm yerlerde
<laughs> Bakar mısın yalnız şu çok iyiydi. Biraz geri alabilir miyiz? Biraz geri alabilir miyiz Tuğba'cığım? Şimdi tam İsmail Balaban oyunu kaybedecek aslında. Oyunun başında İsmail Balaban oyunu kaybedecek derken işte bu SmackDown görüntüsü. Bakar mısınız? Evet, devam edelim. Normal devam edelim. Devam edelim. İsmail Balaban çemberin dışına çıkıp E, atlayarak havuza tekrar <laughs> dahil oluyor. İnanılmaz görüntüler gerçekten.
ya çembere temas ettiğin sürece her şeyi yapabilirsin.
E, eyvallah.
Çembere, yani daha doğrusu çembere temas etmek değil de çemberi merkezine alarak her şeyi yapabilirsin. Çemberi omzuna geçirebilirsin, ayağına geçirebilirsin. Yani bir sürü bir sürü kuralları koymuşlar orada. Ama mesela Adem'in bir yerde Batuhan'ı böyle tamamen kavrayıp götürdüğü o, o değil.
Götürdüğü var.
Yani orada e, o mesela rakibini direkt baz aldı. Burada direkt çemberi baz alması lazımdı. Bu iki arkadaşımız yani hem e, İsmail hem Yunus Emre, ben yani çok başarılı olduklarını düşünüyorum. Tamamen beklediğim bir sonuç oldu. Niye? Oyun eğer uzarsa İsmail kazanır diye düşünüyordum. Çünkü İsmail'in dayanıklılığı Yunus Emre'ye göre daha iyidir. Çünkü yaptığı branş yağlı güreş. Hı. Yunus Emre'nin branşı güreş. O daha patlayıcı kuvvet. Biraz daha böyle anlık. Hani onun belli roundları var, süresi var. Süreli yarıştığı için. Şimdi İsmail iki saat güreşmeye alışmış. Yunus Emre on dakika güreşmeye alışmış. Öyle anlatabilirim belki seyirciye. Ee, dolayısıyla iş uzadıkça böyle İsmail'e doğru kaymaya başladı İş. Ama bak en başlarında çok zorladı Yunus Emre.
Yunus Emre bitirecekti burada işi zaten.
Tabii tabii işi bitiriyor.
Bak çemberden hani tamamı girmedi ama bir bak şurada bir kısmı girdi. Bak bir kısmı girer gibi oldu, tamamı girmiyor da. E, çünkü o büyük ihtimalle
Bunu nasıl bitiremedi Yunus Emre ben anlamıyorum ya.
Orada eliyle
İnanılmaz bir şey ya.
ya, inanılmaz, İsmail orada fena asıldı çünkü.
Yani evet bak çok enteresan. İnanılmaz direklerde dönüyor.
Fena asıldı. Bakar mısın İsmail? Yani her yolu denedi. Yalnız şöyle e, tabii bak buradan iyi kurtardı İsmail, kaçarak da devam ediyor. Şimdi biraz e, Yunus Emre tarafına dönelim Mustafa'cığım. Oradan da birkaç görüntü ver.
İhsan, Yunus Emre Karabacak bir ara bence halkadan tamamen koptu. Yani burada bak hani burada e, İsmail'i suyun altında da <laughs> hani buralarda suyun altında İsmail'in bak İsmail'in nefes alamadığı anlar var şu an.
Burada değil, aslında ileride bir yerde. Aslında ileride bir yerde, evet. Yani şimdi ben hak veriyorum bu arkadaşlara. Şimdi düşünsene, hayatın boyunca neredeyse güreşmişsin. Bütün oyunları biliyorsun yani bu tarz bir şeyde. İstemsiz olarak adamı orada ekarte etmeye yönelik bir şey gidiyor. Elin gidiyor. Yani bu İsmail'in de oluyor, Yunus Emre'nin de oluyor. Çok normal bunlar.
Ama bence Yunus Emre olaya daha güreş gibi baktı. İsmail daha halkayı sokup sokmamaya konsantreydi. Çünkü Yunus Emre'nin zaten bütün hayatı güreş ya. Mesela İsmail'le bir tartışmaya girince de konu güreşe geliyor. Yani güreşle alakası olmayan bir oyunda bile mutlaka işte Ali Rıza'lara gidiyor mevzu, başka yerlere gidiyor filan. Hani Yunus Emre güreşe çok konsantre. Yine bak yarınki tanıtımda yine güreş camiası ile ilgili İsmail Balaban'a bir e, atıfta bulunuyor.
Evet ama bugün İsmail kendisi de söylüyor. Yani resmen güreştik. Bu bu sefer güreş gibi oldu diyor. Yani daha önceki oyunlarda yenildiği zaman güreşe benzemiyordu. Bu güreş gibi <laughs> oldu. Burada ince mesajlar var. Ama evet bu, burada ben şöyle katılıyorum. Bu biraz daha güreş gibi oldu yani. Bugünkü resmen yani ee, bir yağlar eksik. Yağlı güreşten. Bir de böyle o, o da fazlalık var.
Su var, onun yerine su var.
Fazlalık var, su var ve şey çember fazlalığı var. Onun dışında çok benziyor yani gerçekten de.
Ya tabii şimdi burada e, iki nokta benim dikkatimi çekti. Özellikle oyun bittikten sonra Yunus Emre Karabacak'ın kendi takım arkadaşlarıyla sohbet ettiği anlar var. O sırada Yunus Emre Karabacak'a bazı şeyler söylüyor arkadaşları ama Yunus Emre var ya bak ha bayıldı ha bayılacak biliyor musun? Yani kondisyon tamamen bitmiş. Yere bakıyor, ne olduğu belli değil. Yani ayakta durmaya çalışıyor o sırada, niye oturmadı onu da anlamadım. İsmail oturdu. Bu arada İsmail'in kondisyonunun farkı bu oyunda çok ortaya çıktı. Yani İsmail tükenmedi yani.
Evet bak İsmail, İsmail kendisinden daha ağır ve şu an muhtemelen daha güçlü biriyle güreşti.
İsmail tükenmedi.
Ve dayanıklılığıyla yendi. Yani bu oyun direklerden döndü. Hem de iç direklerden döndü. Resmen böyle bir futbol maçında sanki böyle ilk yarı dört sıfır başladı ama beş dört yaptı oyunu. Yani çünkü Yunus Emre'nin gerçekten gücü, kütlesi, ondan sonra patlayıcı gücü hepsi daha avantajlı ve ilk başlarda o yüzden yenmeye çok yakındı İsmail. Oralarda Yunus Emre işi bitiremeyince gitgide oyun İsmail'e bakmaya başladı. Çünkü İsmail iki saat güreşmeye alışmış biri gerçekten. Yani bütün gün güreşiyorlar onlar. Onların branşı öyle bir şey. Bütün gün ve çimin üzerinde güreşiyorlar. Ee, o yüzden e, İsmail'in Yunus Emre'yi yenmesini çok şaşırmadım. Kendisinden daha ağır olmasına rağmen. Ama ben ikisini de tebrik ediyorum ya. Helal olsun ikisine de.
Hemen senin istediğin Adem'in Batuhan'ı taşıdığı görüntülere gelelim. <laughs> Ee, Mustafa'cığım o görüntü...
Adem orada olayı biraz yanlış anlamış.
Evet, Adem'le Batuhan Karacakaya başladılar bakın şu anda. Evet, baktı ki Adem halkayı alamıyor, Batuhan'ı taşıyayım dedi.
Batuhan'ı aldı. Halkayı bıraktı.
Batuhan, Batuhan da gidiyor. <laughs> Garibim öyle tatlı tatlı. Ee, tabii sonra e, Mustafa Kazan dedi ki bir dakika Adem arada halkayı da tutman lazım dedi.
Halkayı, ya halkayı tutman lazım yani şey değil yani rakibini değil. Halkayı bırakıp yani e, kucakladı Batuhan'a. Bu değil. Tabii ki bu değil.
Ama ondan sonra bu mücadele de güzeldi mesela. Yani Batuhan biraz söylendi yenildikten sonra.
Çok iyi mücadeleydi ya.
O söylenmelerini çok anlamadım Batuhan'ın da. Ee, yani Adem'le Batuhan oynarlar bu oyunda. Yani normal bisiklet olarak çünkü birbirlerine yakınlar. Hani Batuhan fark olduğundan bahsediyor ama ya şimdi şöyle bir şey var. Bisiklet olayına girilmiş bu sene ve iki bin yirmi beşte bu milat oldu.
Evet, e, bu, bu e, oyunun sonundaki e, siklet tartışmasını da aramızda dönebiliriz. Oraya da gelelim İhsan. Şimdi Batuhan'ın bir itirazı var.
Ya bir itirazı var. Ben diyor Adem'le aynı siklet değilim diyor. Şimdi bak iki bin yirmi beşte bir milat oldu bu iş için ve dendi ki artık ikiye bölünüyorsunuz. Atıyorum. Şu an atı-, atarak konuşuyorum. Belki öyledir, belki değildir. seksen kilonun üstü ve seksen kilonun altı bir yerde yarışacak. Şimdi seksen kilonun üstü dediğin zaman seksen bir kilo ile yüz otuz kilo adam yarışmak durumunda. Ama önceden elli kilo adamla yüz otuz kilo adam da yarışıyordu Survivor'da. Bu sene bunu ikiye bölündü. Bu sene fark, e, yani bu sene değişti ve dolayısıyla yani her zaman olan kuvvet oyunları, ağırlık oyunları vesaire, belki hafiflik oyunları da lazım olacak. Yani hafiflik oyunları derken biraz da hafifliğin de avantajlı olduğu oyunlarda da kullanılacaktır bu bisiklet artık. Şimdi böyle olunca e, iş biraz başka bir şeye döndü. Mesela iki bin yirmi dört Survivor'ında bu oyun oynansaydı Hikmet'le Batuhan oynayabilirdi. Ama şu an oynayamıyorlar. Mesela Batuhan artık İsmail'le oynayamıyor. E, Poyraz'la farklı takımlardaysa oynayamıyor. Volkan'la oynayamıyor. Ondan sonra Hikmet'le oynayamıyor. Şimdi artık Batuhan mesela Adem'le oynayabiliyor. İşte Batuhan Gökgöz'le oynayabiliyor. Yusuf işte farklı takımdaysa onlarla oynayabiliyor. Şimdi buradaki itiraz Adem'e. Yani Batuhan herhalde o dedim ya seksen kilo attım ben veya seksen beş kilo ve üstü ve altı diye oynuyor. Batuhan istiyor ki öyle bir kilo olsun ki tam benim kilom olsun. Yani benim kilomda siz kesin o tartıyı, üstü başka biriyle oynasın, ben ve hafifler oynasın istiyor. Yani şimdi normal oradaki insanların averajına göre bir şey yapmışlar. Kesmişler o kiloyu. Sen Adem'le aynı yerde kalmışsın. Bunu artık itiraz etme. Yani itiraz etme çünkü Poyraz geçen gün Hikmet'i yendi ya. Yani yine böyle bir ağırlık oyunda, sumo oyununda Poyraz Hikmet'i yendi. O zaman sen de buralarda zorla şansını dene. Bak yarın da mesela Sedat'la bir mücadelesi var. Yani ben burada Batuhan'ı çok da şey görmüyorum. Çünkü mesela oyunda sadece ağırlık da söz konusu değil. Bak Sema ile şey oyunu mesela alabiliyorsun, oyun yapabiliyorsun.
Kaçırabiliyorsun. Halkayı kaçırabiliyorsun. Özellikle mesela bak burada Batuhan Karacakaya'nın Adem'i taşıdığı yerler var. Adem zaten onu söylüyor. Düşersen büyük tehlike, düştüğün an Batuhan çekiyor çünkü.
Ya oyunu alabilirdi zaten Batuhan. Batuhan oyunu da alabilirdi bu arada. Çok da şey değil bu oyun. Yani bakıyorum şimdi böyle yazanlar çizenler de var ama yani bu oyun yani sadece bir kişinin kütlesiyle alakalı bir oyun değil. Geçen gün biraz daha öyleydi mesela. O halat çekme oyununda evet kütlenin çok fazla önemi vardı. Burada öyle bir şey yok. Mesela işte İsmail Balaban kendisinden on beş kilo ağır Yunus Emre'yi hem de güreşçi bir adamı yenebiliyor. E, nitekim e, kadınlarda bugün Sevgi mesela şeyi yendi, Elif'i yendi. Kütlesi muhtemelen Sevgi'nin Elif'in herhalde beş on kilo altında filandır diye düşünüyorum. Ama olabiliyor. Yani burada başka şeyler de söz konusu. Dayanıklılık söz konusu, atiklik, hani biraz daha böyle çevik olmak. Onlar e, zeka. Mesela bugün şey Sema ile Pınar'ın oyununda yani kilitlendiler, kaldılar, kilitlendiler, kaldılar.
Sema ile Pınar'ın oyununa dönelim.
Sema bir anda bir hamle yaptı, oyunu çözdü. Mesela bunlar var, taktikler var.
E, dolayısıyla ben böyle hani bu dediğim maddelerin böyle içinde barındırdığı bir oyun olmasından e, o yüzden yani buralardaki itirazları çok kabul edemiyorum yani siklet itirazlarını.
Ee, Sema ile Pınar arasında biliyorsun geçmişten kalan bir husumet var. Özellikle temas olduğu oyunlarda birlikte oynamaktan çekindiğini söylemişti Pınar. Bugün de e, temas üzere bir oyunda bu sefer e, ringe ringe çıktılar.
İtiraz gelmedi.
E, Sema birkaç kere oyunu kitledi. Ondan sonra Pınar'ın arkasına doğru bir hamle yaptığı görüntülerde Mustafa'cığım onları da verirsen Pınar'ın orada işte evet e, biraz sıkıştırıyor Pınar'ı ve işte ayağıma basma lütfen diyor. E, Sema da bu görüntüleri oynaştık dedi.
Ya evet, burada aslında Sema kitlemiyor. Beraber ikisi kilitliyorlar. Pınar da kilitliyor. Pınar da Sema da oyunu ilk başlarda kilitlediler. Yani ikisi de bu taktiği yaptılar. Ee, belki de hani Pınar şimdi mesela kütle olarak muhtemelen Sema'dan bir on kilo falan zayıf olabilir. Ve yani burayı berabere bitirmek bile Pınar için çok büyük başarı olacaktı. Eğer bir daha kitleyebilseydi ve oyunu uzun süre oynatmasaydı belki de berabere karar verilecekti. Bu oyunu pas geçelim diyeceklerdi. O bile bir başarı olacaktı ama ben yine de Sema'nın bir oyun yaparak kazanmasını normal karşılıyorum. Bence yani acayip bir durum olmadı ama şeyini çok beğendim Sema'nın. Yani oyunu kazanma şeklini beğendim.
Kazandığı ana gelebilir miyiz?
Sadece e, oyunu kazandıktan sonra konuşmalardan memnun değilim Sema'nın. Çünkü istesem şunu yapardım, bunu yapardım. Ya yapmadın, yapmadığın şeyi de bize söylemene gerek yok Sema. Zaten yapmayacağını biz bildiğimiz için ben seni günlerce burada savundum mesela. Ben onu yapabilirdim, bunu yapabilirdim. Yapmadın ve yapmadığın güzel olan, doğru olan. Hani onu vurgulamasına çok gerek yoktu sadece. Onun dışındaki her şey mükemmel.
Diyorsunuz efendim ve e, tabii ki oyun sonunda bu arada e, Elif'in e, artık çok yorulduğu için yarı baygınlık geçirdiği bir durum oldu. Kendisine geçmiş olsun dileklerimizi sunalım. Bu oyunun sonunda oluyor tabii ki. Yani kıran kırana geçen Sevgiyle bir mücadelesi oldu ama artık gücü bitti. Halkayı çekecek gücü kalmadı. Sevginin onu çektiğini görüyoruz. Sevgi onu sürükleyerek halkayı takıyor ve Elif artık e,
Kortej gibi.